Selamlar dostlar, bugün sizlerle birlikte Left 4 Dead 2 oynayacağız. Evet. Senaryoda oynuyorum arkadaşlar. Kaldırıyorum, tamam. Ya arkadaşlar biliyorsunuz bu son 2 haftadan beri ülkecek çok iyi durumlarda değiliz. Ondan dolayı yani çok mutlu değilim ben. Şimdi arkadaşlar kurtarma bir çık ya. Değil mi? Ya biliyorsunuz arkadaşlar, ha. Ya oyun oynarken anlatalım, kusura bakmayın. Ya arkadaşlar ilk olarak bu depremde ölen insanlara Allah'tan rahmet, yaralılara şifalar diliyorum. Gerçekten kötü bir durum oldu. Yani çok kötü. Ya 105.000 tane, daha bir iki saat önce bakmıştım. 105.000 tane ağır hasarlı bina var. 105.000 tane. Yani bir binada minimum 7 aile oturdu diyelim. 105.000 binada. Yani 1 milyon insan yani ne oluyor? Güvende değil. Kim bilir daha kaç tane var. Yani çok kötü bir durum. İstanbul'da olsa kim bilir nasıl olur abi. İstanbul'da olursa artık biteriz yani. Türkiye diye bir şey kalmaz. Zaten İstanbul'da olsa bir yanımızdaki 10 ilde öyle gitti. Of. Bu adalardan falan zaten bir tane fay hattı geçiyormuş. Bu adaların arka tarafından. Ben de biliyorsunuz adalarda okuyorum arkadaşlar. Hadi artık ya, bitsin şu da. Of. Yani çok siyasi bir görüş yapmayacağım. <laughs> Ne olur ne olmaz arkadaşlar. Ben bir yerlerimi sağlama alayım. Ama şey bir konu ya, şey bir demek istiyorum abi. Ben bir olayım. Ya da yok. Bundan olayım ben. Tamam. Şimdi arkadaşlar ya dün, hatta dünden önceki gün şeye gittik, böyle alışverişe gittik babamla. Neyse. Ya duş jelimiz bitti, bir duş jeli alalım dedik. Yani Neyse. Baktık işte bu normal duş jeli abi. Ne kadardı işte, ne kadar bir şeydi? 750 gram mıdır, mililitre midir falan vardır herhalde. Abi 75 liradan 50 liraya düşmüş ya. 50 lira bilmiyorum, çok fazla ya bir şey için. Bu öyle hani önemli bir şey değil ki bu. İhtiyacını yani ya banyo yapmak senin ihtiyacın olan bir şey. Temiz kalmak. Yani zaten bu duş jeli nedir? Bir ay bile dayanmaz ya. Bir aile bundan alıyor. Atıyorum iki erkek, iki erkek var ailede. Hemen biter anasını bu kaç? Bir kullanma zaten bir iki avuç sıksa hafif. Ya tam bir iki avuç değil de biraz daha az. Bir aya kalmaz bu. Onun dışında deterjanlar falan yani çok pahalı ya. Yani asgari ücret 8500 lira oldu da. Bilmiyorum abi, asgari ücretle geçinmek bence zor ya. Kapıyı mı açacağız aynen. Neyse. İşte öyle arkadaşlar, yani içimde baya böyle bir sıkıntı <laughs> vardı, böyle birine söyleyesim geliyordu hep. Ben de size söyleyeyim dedim. Neyse. Hafif pingim mi var benim? Ne yapıyorsunuz lan siz burada? Reis, oo reis sakin ol ya, bir anda öyle çıktın. Sakin. Vay, duş alıyor. O kadar duş jeli dedim, adam duş alıyormuş orada. Ya bu ne katanaymış bu. Ay alayım dur bakayım şunu bir. Ya bir ışık lazım, ışık. Bir yerlerden birileri geliyor. Heh. Ya he, vuruyordu o zombi diyorum yani, bu ne böyle? Nereden Oo. Öl sen de öl, çok güzel. Ana televizyon bozuk. Ölmemişti galiba. Lan! Heh. Smoker'ı öldürdüm, güzel. Aa bak gene bir duman geliyor, çık şuradan ya. Oo değişik bir sokak. Tam böyle bir keko sokağı gibi değil mi lan be? Ay değişik.
Şimdi. Yani böyle hiç zombi gelmediğine göre az sonra <laughs> bir yerimizden girecekler. Nereye koşuyorsun? Nereye koşuyorsun? Tamam. Alalım şunu. Çok güzel. Ay asit bıraktı bu ya. Bana kim vuruyor? Bana biri vuruyor mu? Yo. Editsu'nun... Hayır, Editsu'yu kurtarın. Lan Editsu ya. Şu oyunda şöyle tek başınıza gitmeyin ya. Lan ne tipine ağzını burnunu kırarım senin gerizekalı. Lan çık. Aa. Onun tam o düşen adamın kiti varmış. Kit basmaya gerek yok. Yok abi, motorlu testere çok az kullanılıyor ya. Yani tam çok işe yarayan bir şey ama. Yo, çıkamıyorum. Ya Editsu bak bir de cadıyı mı çıldırttın ya? Ha, öl artık be. Oh! Oh! Geliyor geliyor. Lan kaçın. Bas şuna. Oh. Ay arkadaşlar. O cadıyı öldüreyim diyecektim. Baktım arkasından sürü geliyor. Cadıya en fazla hasar veren biz olmuşuz. Çok güzel. Evet. Bu elindeki bıçak <laughs> ne yapacak ya? Meyve bıçağı gibi. Bu ne böyle ya? Ben bir saniye, burada dördümüze yetecek kadar kit var. Bak bak adam kendini şey yapıyor, iyileştiriyor. Kendini iyileştiriyor, bir tane daha kit alıyor. Ulan sen var ya. Oo aşağıda. Lan bunlar kapının arkasında değiller miydi ya? Bunlar buraya ışınlanmış mı? Aşağı atlamak iyi bir seçenek değildi gibi. Ya bak bu pompalının kurşunu. Cadı mı bu? Yo değilmiş, cadı zannettim lan ben bunu. O yüzden sıkmadım. Böyle ağlayan karı gördüğünüz zaman arkadaşlar vurmayın. Cadı yani o. Hop hop hop. Hop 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 hop. Ben aşağı iniyorum abi. Yok bu böyle. Aha. Baba baba. Bosslar fena ya. Bir tane boss vardı böyle. Bize taş maş atıyor böyle yerden. Aa baba. Bu da atlıyor böyle kafasına milletin. Aa başarım kazanmışız arkadaşlar. Çok güzel.
Lan gel buraya, ağzını burnunu kırarım senin. Evet, tren seyahati yapacak mıyız? Yapmayacakmışız bunu. Ay, adam öyle bir atladı ki. M16 alayım. M16 nasıl bir silah? He, şey silahı. Critical Ops'taki şeye benziyor. M4A1 miydi ya? Neydi onun adı? Ya bak. Şu Edutsi midir nedir? O galiba bak. O çıkacak. Easy. Hah bak. Ya çok önden gidiyor abi bak. Sonra kurtaramıyoruz. Herifin boya bak. Bak bak bak. Lan öl. Aa. Bu silah galiba çok vurmuyor. Ay. Bir saniye, bir saniye. Gelin abi, geri gelin abi. Baksana kafalarını falan vuruyorlar yere. Ne yaşadılar acaba? Aha bak bu. Bana taş atıyor bu. Hayır bana gelme. Ne olur. Ya bana gelme işte ya. Vurduk. Bir de vurduktan hemen sonra öldü ya. Daha da sinirimi bozdu. Ay. Böyle atayım bakayım. Lan oğlum burada bayağı zombi vardır zannettim. Öldürdüm o sonunda. Aa, ben öldürmedim mi ya? Demire sıktım galiba. Bir saniye, burayı mı açacağım? Hayır. Dur, şu an zombi saldırısıyla mücadele edebilecek bir durumda değilim. Nereden gelecekler bu zombiler? Oradan gelecek. Yok. Oha, ateşe atlıyor bir de hepsi. He, biz orada benzin yaktık değil mi? Beyler bana bir yardım edin. E bunlar gelemiyor abi. Yanıyorlar bunlar. Çok iyi. Bak nasıl geliyor, nasıl geliyor. Lan! Mangol sayende kurtulmuş. Ay! Boomer ya. Of, Boomer'dan var ya nefret ediyorum arkadaşlar. Böyle atıyorum. Boomer var ya en sinir karakterlerden biri abi. Hayır dur dur dur, kurtar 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 kurtar. Abi! Ha, öldürdünüz mü Spider'ı? Lan durun oğlum. Kız ölüyor mu? Bak, tamam, Edith kurtarmış. Arkadaşlar şimdi bana şey yapmayın da üste nasıl çıkılıyor ya? Bak üste nasıl çıkıldığında buradan çıkılıyor olsun. Oh güzel. Hemen şöyle devam edelim.
Oh kurşun. Oyun böyle bize her yerden kurşun verdiğine göre kesin bak bir bok olacak ha. Göreceksiniz arkadaşlar. Buradan atladı galiba adam. Ben buradan şu arabanın üstüne çakılayım. Arabanın üstüne falan da çıkıyorlar bunlar, yürekliler yani. Abi şu taksi midir nedir, binelim buna kaçalım ya. Aha burada bir şey mi var? Ha, oh bitti sonunda. Zombi sürüsü. Oo. En fazla enfekte öldüren Edison'muş. Bir zahmet. Önden önden gidiyor hep. Nasıl ya? En fazla tank öldüren ben olmam lazım. Ben çok tank öldürdüm çünkü. Değişik. Nereden gidiyoruz beyler? Buradan gidiş var mı? Yok. Kutularla kapatmışız. Ya bak. Bak var ya bak. Şu var ya bak. Çok şey ya bak bu ikisi. Bekleyin daha. Canı full. Canını fullüyor, bir tane daha alıyor. Hadi bir kere yaptı, ikinci yapmana gerek yok ya. Aç gözlü. O ben de bıçakla dalayım da benimki meyve bıçağı ha. Aman diyeyim yani. Ben alamam adamları. Böyle bir ağrı kesici içeyim. Asansörü çalıştır diyor. Gelin beyler. Hepimiz burada o zaman. Güzel. Hayır. Oh. Tam nereden? Lan oğlum biz ne yapacağız? Bu adam burayı ateşe verdi. Hayda. Kim verdi burayı ateşe? Editsu mu verdi? Yo. Heh, bak Mangol gördün mü? Heh, bas şimdi o kiti güzelce. Bir daha düşersen basabileceğim mi kit merak ediyorum. Eşşoğlu eşek. O nasıl tırmanıyor lan bu öyle? Lan gelin artık be. İyi, Editsu buradaymış. Ah. Ya bir çık önümden. Manyak karı. Ya Editsu var ya, çok sinir oluyorum şu Editsu'ya ya.
Canım 50'nin altına düşerse şey yaparım abi. O kadar bıçakla dalınmaz. Bu ne böyle? Beyler nereden gidiyoruz ya? Buradan mı? No smoking. Yok ben içmiyorum ya. Bana ceza yazmayın. İçilmesini de tavsiye etmiyorum. Türkiye'de bu arada sigara içen kısım içmeyen kısımdan daha fazlaymış arkadaşlar. Ve sigara çok gereksiz bir şey ya. Ben içenleri de anlamıyorum. Ve benim babam falan da içiyor. Ben anlamıyorum abi. Ay neden yani? Şöyle bir atlayalım. Zıplayalım hoplayalım. Hayır, nişancı tüfeği almayacaktım. Heh, çok güzel. Şuradan. Oğlum bak bunlar çok mu önden gidiyor yoksa ben mi geride <laughs> kalıyorum anlayamadım. Ya ben öldürdüm, o değil. Hayır! Vay! Ya yazıklar olsun abi. Kapıyı da suratıma kapatmazsın yani ya. O kadar mı canisiniz? Yani ben not ettim bunu yani. Artık hanginiz kapattıysanız. Hani adrenalin vererek olmuyor yani, kusura bakmayın. Ben kabul edemem bunu. Bekleyin oğlum, ben intikamımı almayacak mıyım üçünüzden de? Ben buraya nasıl sığıyoruz ya? Biz anlamadım abi. Bizim boyumuz 1.50 mi 1.45 mi? Nasıl sığıyoruz biz buraya? Minecraft'taki bir blok kadar bir şey bu. Bir bloktan biraz daha uzun bir şey bu. Nasıl sığıyoruz biz? Neyse. Abi ay. Lan ne değişik tipler ya. Hepsinin de gözü beyaz böyle. Bak şu burada ara bak. Bazen böyle yanan böyle zombiler oluyor. Acaba onlar bize vurunca yakıyor mu? Minecraft zombie style. Ah. Neyse. Arkadaşlar evet. Bugünlük benden bu kadar. Bu arada yarın okullar açılıyor abi. <laughs> Yandık ya, yandık ya.
Yani bizim de var ya ders programı yani böyle o kadar boktan ki bak bana göre yani uf, çok zorlayacak ya. Ya bak böyle cuma günü normalde eski ders programı güzeldi böyle ders programı. Bu sefer cuma günü ders programı bayağı zor olmuş. Çok zorlayıcı. Neyse. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay.